Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Warriors Rise to Glory'nin yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. Ejderhaların babası Gladyatör Veysel geçtiğimiz bölümlerde turnuvaya katılmış ve Barbar şampiyonu alt etmeyi başarmıştı. Tekrardan yeni ligdeyiz ancak bu seferki karakterimiz diğer gibi hantal değil. Bakalım e, envanterindeki itemlarla neler yapabilecek? Birkaç parça silahını üst kademeye çıkarmayı başarmış. Aynı zamanda birkaç parça zırhını da üst kademeye çıkarmıştık. Bakalım Gladyatör Veysel abi ne kadar hayatta kalabilecek? Sıradaki turnuvayı görebilecek mi? Hep birlikte buna şahitlik edeceğiz. Bu arada babuşlar, seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan logodan abone olarak sizler de ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, ve kartlar kısmından Samed Güngör Live kanalındaki içeriklere göz atmayı ihmal etmeyin lütfen. Ee, evet. Savaşımıza başlayalım. Shalom, first of his name. Ee, elemanın açık bir şekilde gücü, statları bizden çok çok fazla. Biz bütün statlarda adamdan geride kalıyoruz. Armorumuz da adamdan düşük, health'imiz de adamdan düşük. Kardeş ne geldi karşımıza böyle bizi parçalayacak bir herif vermişsiniz ya. Adamın range atağı bizden yüksek, melee atağı bizden düşük. Biz bu herifle nasıl kapışacağız hocam? Retreat. Yani iki yüzlük altın ver de şey yapalım, kaçalım ondan. Bu verdikleri adamlar hakikaten çok fazla kuvvetli. Bizim gladyatörlerimizin onlarla karşı, karşılaşma ihtimali yok. Ee, evet, daha be beterin beteri varmış arkadaşlar. Beterin beteri geldi şu anda. yirmi iki ila yirmi dört arası melee damage'i var. Allah'tan armoru bizden düşük ama adamın health'ine bakar mısın? Yani yememiş içmemiş health kasmış herif ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. The Terrible Putin. Korkutucu Putin. Neler yapacaksak elemana karşı. Abi herifler çok kuvvetli. Ya ananın ağzı o ne? Aa, ne yaptı o? Bir silah değiş bakayım. Aa, uyuyor Allah'tan. Şöyle büyük bir vuruş yapmayı dene. Hadi bakayım koçuma. Yapma be oğlum. Ama onu da yemezsin. Dodge yetenekleriniz aynı. Sen de vur bir tane. Kaçarsın lan. Kaç lan. Aslanım benim. Abi. Galiba ilk turdan dakika bir gol bir dayağı yiyip yeni gladyatöre geçeceğiz ya.
O ne lan? Herif kafama muz attı. Ee, kardeş. Ben bir tur daha uyuyacağım. Canım manım az zaten. Bizde yüzde otuz beş ise onda da yüzde otuz beş. yüzde otuz beş de dojda bir zahmet ha. Vur kafasına. Güzel. Elemanı zırhlarından arındırmayı başardık ama hala yüz canı var. Hop. Kaç, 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 kaç. Abi odun gibi duruyor bizimkiler ya. Odun gibi duruyorlar ya. Abi ölümle hayat arasındaki ince çizgide birazdan öleceğiz. Ölmeden artistliğimizi yapalım bari. Ulan ölmeden artistlik dedim. Herifle kafa kafayayız resmen ya. Hacı iki sütlü bir sade, hadi bana müsaade. Oğlum yine muz attırıyor herif. Oka mı geçtik? Hadi bakayım. Hop da attı Ocerino. Belki okla indiririz lan herifi. Hadi tosunum. Güzel. Birader buradan birbirimize nasıl sıkacağız bilmiyorum ama Allah kolaylık versin, ben bir tur uyuyacağım. Herif bir uyuyor, canını toparlıyor zaten. Tut bunu. Oha, isabet etti. Nasıl ya? Abi yok ya, bu leveller bizim için çok şey. Hacı al canımı. Al canımı. Yok abi ya, bu leveller gerçekten çok zor ya. Saçmalığın daniskası. Ben nasıl keseceğim bu adamı? Ya demek ki turnuvadan sonra sürekli bu levele kadar farmlayıp farmlayıp duracağız. Yapacak başka hiçbir şey yok. Yani geçmişten sürekli item aktarılıyor ya, o aktarılan itemlerle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi ee, bu sefer ne yapalım biliyor musunuz? Bu seferki lakabımız Büyük Patates. Büyük Patates Harun. Hadi bakalım Harun abi. The Büyük Patates. Şimdi Harun abi nasıl bir şey olsun biliyor musun? Harun abi şöyle bir Bu Harun abi şöyle bir bonus kafalı bir şey olsun. Böyle siyah bonus kafa. Tamam mı? Ondan sonra Harun abinin sakallar. Harun abinin sakalları nasıl olmalı biliyor musun? Harun abinin sakallar böyle olmalı bence. Bak. Ondan sonra gözlere gel bakayım. Gözler kalbin aynasıdır diyen Harun abi böyle bir yılan gözlü bir şey. Tıslar. Dövme yok abi. Harun abi dövmeye karşı. Yara olarak da şöyle vücudunda bir yara var. Ama Harun abiye kırmızı göz gitmedi be sanki. Mavi göz hiç gitmez gibime geliyor ama. Hadi yeşil göz yapalım. Gözü farklı bir renk yaptık. Ve Harun abinin ten kıpkırmızı. Dur. O zaman saçı falan bir değişik renk yapalım. Beyaz saç olur mu lan? Abi yani renk cümbüşü ya. Yok, renk cümbüşü sevmiyorum ben. Yani pembe renkte olmasın. Birazcık siyah bir ten rengi. Bonus kafa, saçlar maçlar belli. Harun abi birazcık böyle ee, pop yıldızı gibi bir şey. Şimdi yirmi iki puan var elimizde. Bizim elimizde bir bow vardı. Yani yay kullanacağımız için yine agility vereceğiz. Bak Profesör Oak. E, o Profesör Oak'ı kullanmak için on dört verdim. dört vitality. dört de stamina verdim. Geri kalanını defans veriyorum. Sonra level aldıkça özelliklerimi arttırırım ben zaten. Agility yeterli gelecektir. Yani ben öyle umut ediyorum. Bir saniye, önce altın alma durumumuzu bir fullleyelim ve enemy'yi şaşırtmayı deneyelim. Düşmanı şaşırtmayı deneyelim. Sonra hit bonusunu alalım. Ondan sonra da change it. Hadi bakalım. Ve e, bu seferki gladyatör simgemiz bu. Aklımız şaştı çünkü. Yeter kardeşim ya. Büyük patates Harun abi bakalım neler yapacak mekanda. Okumuz var baba. Direkt oku takacağız. Tık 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 tık. Herifler gelmeden avlayacağız. Gel hacı gel. Gel gel. Oğlum hala biz vuramıyor muyuz? Tamam, in aşağı. Ee, soul puanı daha önemli deyip acaba soul puanını mı alsam yoksa bu sefer para mı kassam? Gerçi ne kadar para kasarsam kasayım abi, ben her türlü turnuvadan sonra ölüyorum ya, onu fark ettim. Her türlü turnuvadan sonra ölüyoruz abi. O yüzden çok takılmamak lazım. Direkt yani soul puanı kasmaya odaklanacağım. Önüme gelen herkesi öldüreceğim. Daha altı levele çıkaramadık çarları ya. İnanılmaz bir şey.
Bakalım Harun abi neler yapabilecek gladyatörler arenasında. Şimdi Harun Reis. Ee, bir can, bir stamina, birazcık daha dodge ve hit ihtimali. Birazcık ortaya karışık gidiyoruz. Envantere gelelim. Al silah. Gel. At bunu. Level üçü bekleyip itemleri öyle dizebiliriz. Zaten okumuz var. Yakın dövüşe geçmemize gerek kalacağını pek zannetmiyorum. O yüzden kılıç mılıç almayacağım. Gerçi on altıda güzel bir kılıç var. Belki şu on altıdaki kılıcı almaya kasabilirim ama on sekizde de ok var. Yani e, bilmiyorum, bilmiyorum. Şu an bu yeterli. Zırh falan da alınmaz zaten şu an. Sadece okla çıkacağız meydana ve herifin kafasına sıkacağız abi. Adamın yedi canı var zaten. Elimizden geldiğince geri plana kaçar, dalga geçeriz herifle, puan toplarız. Şimdi kardeşim bir saniye ben bir ikileyim, öyle dans etmeye devam. Vallahi ben dansla hallediyorum işimi. Sen de mi dans ediyorsun? Birazdan tek ok darbesine bakıyor. Sıksam mı artık kafasına? Yok, biraz daha kaçacağız. Biraz daha kaçacağız. Canım az yalnız. Hacı bana bir müsaade et. Daha fazla oynaşmayalım. Şunu vuralım direkt. Direkt vuralım, daha fazla oynaşmayalım. Çünkü zırhımız yok, bir şeyimiz yok. Eleman canımızı alabilir. Birader sol puanı kasmaya geldim. Ayrıca seyirciyi coşturunca daha iyi oluyor. Seyirciyi coşturma olayını zırhları çekince yaparız. üç level olup zırhları çekince bu çocuklar bize kolay kolay vuramaz. Bir level daha idare etmem gerekecek. Ederiz. üç level olup zırhları çekince bu çocuklar bize kolay kolay vuramaz zaten. O ara indiririz elemanları. Gel bakalım bir duelloya daha. Adam tehlikeliyse direkt saydıracağım. on üç can altı armor. Hafiften tehlike içeriyor gibi. O yüzden bir küt küt indiririm iki dakikada. Şunu bir al içine. Haydi. E, tek atmayı beklemiyordum ama bu da iyidir. Tamam, seri level alacağız en azından, öyle düşünelim. Dalga geçme işlemini falan sonra yaparız. Kardeşim büyük zevkle öldüreceğim zaten seni. Şu an ben soul puanı kasmaya oynuyorum. Çünkü öteki türlü şey yapma ihtimalimiz yok. Oyun donmadı bu arada, merak etmeyin. Öteki türlü hayatta kalma ihtimalimiz yok. Yeni statlar ve e, tekme geldi.
Soul puanını elimizden geldiğince yüksek tutmaya çalışacağız. Karaktere gel şimdi. Ee, bunu on sekize getirip yeni ok ve kılıcı alabilirim ama üstüne başına zırh alacağım muhtemelen. O yüzden e, şimdi bir tane change it, e, bir tane dodge'lama ihtimali, birazcık daha vitalite ve stamina, bir tur daha dodge'lama ihtimali var. Gel buraya, skill'lere gel. Ee, Dirty Shot'ın güçlendirmesini al. Sonra gel buraya. Abi beş levele ulaşana kadar cıbıldak gezemem ya. O yüzden mecbur. Mecbur set çekeceğiz. Ama kalkan aldığımda şeyi kullanamıyorum. Aferin Keko. Aferin Keko. Şimdi eline doğru düzgün bir kılıç alana kadar bir tur daha silahla idare et bakalım. Gerçi çok önemli değil ya. Hallederiz. Silahla da hallederiz işimizi. Duello'da bir dalga geçeriz herifle. Olur biter ya. Yani kırk altı armorum var. Adam iki ila dört arası vuruyor melee'de. altı ila sekiz arası vuruyor. Çok önemli bir şey değil. Keseriz biz bu elemanı da parayı çok yazık ettik ya. Çok çarçur ettik parayı. Ee, elimden geldiğince dalga geçmeye çalışacağım. Taş atarak zırhlarımı kıramaz. Çok aşırı yakınıma geliyorsun kardeş. Bir ikile bakayım buradan. Dibime gelip taş atıyor gerçekten. Yani kılıcı çekmesi lazım daha. Bir saniye kardeşim. Şu arkadaki şeyi alacağım çünkü. Birazdan vuracağım lavuğu. yüzde doksan üç. Adamlar güzel. Heyecanlandı. Kardeş bir geri. Ee, staminam yeterse vuracağım. Haydi. Bir klozetle indireyim de seni bir gör. Güm. Ve seyirci yüzde doksan beş benden yana, dalga geçişimi falan sevdiler. O yüzden kanka zaten o kafayla yaşama şansın yok. Seyirci beni sevdi. O yüzden güzel. Hem de şeyi aldık. Yeni logo aldık, öyle değil mi? Güzel. dört yüz elli kağıt. Sağlam para. dört yüz elli kağıt gerçekten sağlam para. Yeni şey geldi. Ee, Samuray logosu. Sıradaki logoyu şeyi bununla kullanırım. Banner'ı bununla kullanırım. Kullanırım. Ee, evet. Silah alamıyorum hala. Doğru düzgün bir şey. E zaten ben menziliyle işimi hallediyorum ya. O yüzden çok endişelenmeyeceğim. Buralar böyle benim eğlence alanım gibi bir şey. Eğlence parkım gibi bir şey. O yüzden statlarım yüksek olduğu için e, endişelenmeme lüzum yok. Dalgamızı geçeriz, paramıza bakarız.
Önümüzde tuzak olması güzel bir şey. İlerlemeye kalkarsa hapı yutar. Tamam, yüzde yüze geliyor. Şimdi mıhlanmaya başlayabilirsin. dokuz canı var. Uğraşmama gerek yok. Klozetle ölebilirsin kardeş. Adamları klozetle indirmek kadar keyifli bir şey yok bu arada ya. Ne kadar para veriyorsun duruma göre affedeceğim. Aa. Gerek yok. Zaten seyirciden alacağım ben o parayı. Yani hiç yoktan soul puanı gelsin. Bizden sonra gelecek gladyatöre daha iyi şeyler aktarabilelim. Gelecek sefere level alırız bu arada. Ve level aldığımızda bir beş soul puanı daha gelecek. Ee, birkaç tane de turnuvada gladyatör öldürsek muhtemelen gelecek sefere soul puanını on üç yapmış oluruz. Yani gelecek sefer yapacağımız adam böyle bizden daha şanslı olur diye tahmin ediyorum. bin dört yüz paramız var. Güzel. Hala ok ve yayla işi çok rahat halledebiliriz diye düşünüyorum. Ki halledebiliriz zaten. Ee, ok ve yay kullanarak işimizi yapmaya devam edeceğiz. Henüz silah almayacağım elime. Ya bıçakla da çok bir şey yapamaz zaten. Güzel. Dalga geçmeye devam. Aa, birazcık gerilesek iyi olur. Dans severiz. Oka geçmen o kadar iyi oldu ki. Zırhını kırıp kafana klozet atacağım yine. Bilgin olsun diye söylüyorum. Şunu bir ye. Güzel dojladı. Kardeşim müsaadenle bir tur uyuyup geliyorum. Aa, birader şunu bir ye. Tamam, geri kalanını seyirci halleder. Bir tur dans edeceğiz. Sonra kafaya klozet style'a. Hop güm. Köpek nefesli miydi Dog Breath? Köpek kokulu muydu? Neydi? Tam hatırlamıyorum ya. Herifin lakabı da çok ilginç. Birader tabii ki öleceksin. Tabii hayli hayli öleceksin yani. Acaba full okçu build'ı iş yapar mı ya? Güzel. Bir tane oradan öldürdük. beş solda buradan yirmi bir sol. beş kişi daha mıhlayabilirsek gelecek sefere on üç şark bırakmış olacağız ki e, bu bizim için iyi bir haber açıkçası.
It's a question. Veysel Father of the Dragon Sea is great warrior. Büyük bir savaşçıydı. Hooded Man. E, walking towards you. Hooded Man ne demek onu bilmiyorum. Bir saniye çeviri açacağım. E, metnin tamamını çevirmeyeceğim, merak etmeyin. Sadece belli başlı şeyleri anlamaya çalışacağım. Geçen şey yaptıydık ya. Oğlum Gladyatör Veysel de bizi dolandırmadı mıydı herif? Hooded Man. Hooded Man. Kapşonlu adam. Üzerine doğru yürüyordu. You keep and walking and uh, gets close enough. He grabs. Grabs tutmak demek. Elimi tuttu galiba. Sonra uh, I mean no harm. Babanı tanıyordum. Oğlum bizden bir tane dilenci yardım istediydi, ondan sonra kafamıza vurduydu ya. Onu hatırlıyorum. Birine dalmamızı istiyor galiba. Birileri tehlikeli tehlikeli diyor ya. No ya, her şeye no. Aa, evet. Lavuk ayağıma şey sapladı. E, dagger sapladı. Bıçak sapladı. Ayağıma bıçak sapladığı için gelecek tur biraz daha şey az koşacağım. Hep başımıza bir şey geliyor zaten. Yani oyunda bir kere de başımıza iyi bir şey gelsin abi. on sekize yükseltiyorum çünkü kullanacağım yeni bir ok var. Onu kullanacağım. Ondan sonra gel buraya. Crowd Cheer. Bu da galiba arenada elemanların daha fazla bize cheer vermesini sağlıyor. Ee, hani dans edip dalga geçince falan duellolarda. Ama gerçi turnuvaya gidiyoruz. Pek işe yaramayacak bu. Bu özelliği daha önce alacaktık. Bu özelliği daha önce alacaktık abi. Bu ne? Kanama hasarı veriyorsun okla. Pekala. Şimdi turnuvaya girdiğimize göre muhakkak turnuvada bize milli silah lazım olacak. Ama öncesinde oku bir yenileyelim. Elimize de sanırım aldığımız bıçağa bakar mısın? Umutsuz bakayım. Gerçekten umutsuz bakayım ya. Hadi bakalım turnuvaya giriş zamanı. sekiz tane savaşçıyla dövüşeceğiz. Yine Barbar Şampiyon Vortigern'a karşı çarpışacağız. Ee, biz her seferinde Barbar Şampiyon Vortigern'ı indirmiyor muyduk ya? Ee, kontrol edilemez Ajomuyla. Bak bizde aynı nickte olan biri vardı. Great Patota var bir tane daha. Tamam, ben bu elemanı parçalarım ya. Zaten retreat seçeneği yok. Kardeş merhaba. Cheer almaya çalışsam mı acaba ya? Ya da salla seri seri sıkayım sıkayım geçeyim. Allah'ım bir deneyeceğim. Hop. Kaçtı.
Benim ayağım sakat bir de değil mi? La bir yürü. Oğlum sakat ayağıma niye vuruyorsun? Sıra bende aslan. Al bakayım. Abi gerçekten bu mesafeden adam hedef kaçırmak çok şey değil mi ya? Acınası. Adam şurada yani gözümün önünde. Lavuğun teki bacağıma sıktığı için geçen tur bacağımı da kullanamadım. Kanka mecbur öleceksin zaten. Bu arenada sağ kalma seçeneğin yok. Herkes ölümüne dövüşüyor. Zaten Gladyatör Haydar abiyi de öteki yerde indirecekler. Ama dediğim gibi Allah'tan soul puanı kasıyoruz yani. Soul puanı kastığımız için sıkıntı yok. Ee, iki tane Great Potato birbirine karşı. Hadi bakalım. Hangimiz daha büyük patates öğreneceğiz kardeş. Birazcık dalga geçelim. Yanaşsın azıcık. Sen şunu bir al içine. Almadı. Yani gerçekten uyudun mu? Gerçekten mi? Uyuyor musun? Orada tuzak çıkacağı için gelemeyecek diyecektim. Mal galiba. Aldırış etmeyelim. Kendi kendini öldürür. yüzde yirmi dokuzda belki vururum lan. Hop. Ba. Böyle zamanlı zamansız zaman durdurmayla hallettik işi. Hmm. Gel gel içime gir. Vuramazsın ki bana o mesafeden. Anca tekme atabilir. Ulan benim staminam da full. Gel lan. Şöyle bir geçelim. Çünkü la yürü yapacağım. O kötü oldu. Ee, biz de bir silah değişelim. Kanka bizde de var bir şeyler. Ama orada tuzak çıkacak. Tuzağa ölürsen daha iyi olur. Şu an tuzak tarafından korunuyoruz. Bana gelemeyecektir. Ama ben ona gidersem kötü olur. Normal vuruş isabet ettirmeye çalışalım. O tutturduysa ben de tuttururum ulan. Zaten seyirci beni yüzde doksan destekliyormuş. Oradan paramızı da alırız bir güzel. Kardeşim hayatına veda ediyorsun, hadi bakayım. Hop. İn aşağı. Yok, halktan bonus alamıyoruz abi. Yani yok yere dans etmenin bir lüzumu yok. Şebeklik yapmayacağız. Pembe Ok Sakata'yla The Great Potato. Abi herifin lakabı Pembe Ok olduğuna göre range atağı daha fazladır diye tahmin ediyorum diyecektim ki değilmiş. Staminası bizden birazcık fazla. Onun dışında agility'si falan da iyi. Ee, bu çocuk böyle birazcık daha assassin mantığı. Aslında biz de assassin mantığı gidebiliriz biliyor musunuz? yüzde elli üçte bir sık bakayım kafasına. Güm.
Güzel, iyi geldi üstüne. O ne lan? Kanka bir öte git. Tamam, durum bizim açımızdan pek parlak gözükmüyor. Geri çekileceğiz, üzerimize koşamaz. Muz mu attırıyorsun gerçekten? Üzerimize koşamaz çünkü önümüzde tuzak var. Tuzak tarafından korunuyoruz. Yine üzerimize koşamayacak. Güzel. Son on beş canı kaldı. Vallahi topuklara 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 indirdik abi. Okçudan ziyade Assassin build'ı da yapabiliriz bir dahakine. Yani sadece bıçaklarla hızlı hızlı koşturup böyle etrafında dolanıp laba luba laba luba parçalayabiliriz elemanı. yirmi dukat mı? Güzel paraymış kardeş. Ben acaba beş level olabileceğim mi? Sanırım bu turnuva şampiyonuyla kapıştıktan sonra bayağı güzel experience geliyordu ama emin değilim. Net hatırlamıyorum. Şu turnuva şampiyonunu keselim, ardından bölümü sonlandıralım. Zaten hepimiz biliyoruz ki ee, bu elemanı kestikten sonra takılacağız. Çünkü sırada lejyoner zırhlı ayılar gelecek böyle. Lejyoner zırhlı. Biz onları nasıl keseceksek? Hocam şunu bir içine alarak işe başlayabilirsin. Şuradan desteklemeye devam edebiliriz. Şuradan şunu da bir al içine. Okun bitene kadar herif inerse iyi. Şöyle ben bir geri kaçayım usta. Vallahi güzel sıktık. İyi indirdik canını ha. Ha güzel dodge. Güzel dodge. Vallahi güzel dodge ha. Bir daha uyuyayım da madem. Bu herif beni yaracak galiba. Abi bana bir müsaade et. Yine dodge'lama. Yani şu yayı böyle diklemesine girip üstüne oturtamıyor muyuz elemanı ya? Bunun da uyuması lazım. Aa, yiyemiyor onu çünkü şeyim bitti. Ve bıçağım kuvvetli değil. Ayvayı yedik. yirmi dört canı var. Abi seri seri E vurayım da indirmeye çalışayım madem. Ne yapayım? Ay ananı. on beş canı var. dokuz altı aldı. Ulan nereden aldın o dokuz altı ya? Şunu bir ye. Abi her şeyden kaçacak ki bu. Bizim kılıç da meyve bıçağı yani elimizdeki. on üç canı var. Lan. Oğlum. Hadi lan. beş canı var.
Abi vurma. dokuz canı var. Oğlum ne olur lan. Üf, son anda ya. Yemin ediyorum son anda ya. Vallahi son anda artık böyle ipten dönüyoruz. Yanlış yatırımlar falan yapıyoruz. Ama yani barbar şampiyon Vertigan'ı kesmekten artık içim dışıma çıktı. Güzel. Güzel. beş leveliz artık. Ve soul puanları da geldi. Artık ne güzel on üç soul puanımız var. Yani on üçüncü kademeyiz soul'da. Bu çok güzel bir şey. Artık yeni şampiyon The Great Potato Harun. Ama abi bir can, bir stamina, iki dodge, bir hit. Skill'lere gel. Hayır hayır o değil. Skill'lere gel. Fazladan arrow ver bana. Gel bakayım mağazaya. Önce şunu bir kıralım. Kalkanı al. Yes. Kalkanı sat. Okumuz iyi zaten. Şu bin sekiz yüzlük kılıcı al. Giy. Şu kılıcı sat. Artık beş leveliz ama buradan ekipman giyebilecek güçte değiliz. Hayırlısı bakalım. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Suikast düzenlenen gladyatörümüz The Büyük Patates Harun'la, Great Potato Harun'la maceramız devam edecek. Muhtemelen yine tek yiyeceğiz diğer elde ama olsun. En azından soul puanı kastık ve gelecek sefere farklı bir build yapacağız. Gelecek sefere yapacağımız build birazcık daha assassin build'ı olacak. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere babuşlar. Bay bay.